Dünyanın savaş halinde olduğu bu virüsle maalesef çocuklarımız da hastalanabilmekte ve ciddi sıkıntılar yaşayabilmekteyiz. Çok şükür ki hani birçoğu bu olayı küçük semptomlarla atlatıyor. Bunlar nelerdir? İşte burun akıntısı, öksürük, ishal, ateş. Fakat bazı çocuklarımızda, özellikle alt hastalığı olan çocuklarımızda erişkinler kadar sıkıntı yaşayabiliyor ve maalesef anlamsız kayıplar yaşayabiliyoruz. Bu zamana kadar okullar kapalıydı, biraz daha izolelerdi, daha korunaklı haldelerdi ve bu sene açılmasıyla birlikte tabii ki çocuklarımıza da büyük tedbirler düşmekte. Ailelerin de onların bu tedbirleri almasında mutlaka desteklerinin artması gerekmektedir. Neler yapabiliriz? Tabii ki erişkinden pek bir farkı yok. Sosyal mesafe ve maske, el hijyenini çocuklarımıza onları strese sokmadan, kaygı oluşturacak şekilde değil ama hani bu dönemin geçici bir dönem olduğunu, tedavisinin bulunmaya çalışıldığını, maskesini çıkarmadığı, el hijyenine dikkat ettiği sürece kendisine bu hastalığın bulaşmayacağını, evet arkadaşlarını özlediler, öğretmenlerini özlediler, sarılmak, dokunmak istiyorlar ama bunun bir müddet daha olmayacağını, olmaması gerektiğini hem tüm toplum açısından hem de kendileri açısından çok önemli olduğunu kaygı oluşturmadan anlatmamız gerekmektedir. Yeni yapılan çalışmalarda biliyorsunuz 12 yaş üzeri hastalara aşı tanımlandı. Ve bununla ilgili yurt dışında aslında kısa sürede olsa ciddi çalışmalar var. Amerika'da yapılmış bir çalışmada 2600 çocuğu içermekte ve bu yapılan aşının Sinovac ya da BioNTech fark etmez çocuklarda %100 koruyucu olduğu ve antikor yanıtının da erişkine göre daha yüksek olduğu tespit edilmiş. Bu bağlamda çok ciddi yan etkilerden bahsedilmemiş. Miyokardit yani kalp kası iltihabı dediğimiz olay evet çocuklarda rastlanmış fakat hepsi geri dönüşümlü olmuş. Yani kalıcı hasar bırakmamış, ölümcül olmamış. O yüzden tedirgin olmamalarını, çocuklarına da mutlaka eğer ki aşı tanımlandıysa gönül rahatlığıyla yaptırmalarını önermekteyim. Ki özellikle alt hastalığı olan, bunlar nedir? Obezitesi olan, astımı olan ya da kronik başka rahatsızlığı olan çocuklarda geciktirmemelerinde fayda var ailelerin. Sabah okula gitmeden önce her ailenin sorumluluğu çocukların ateşini ölçmek, genel haline bakmak, ufacık bile olsa şüpheleri olsa diğer çocukları ve toplumu riske atmamak adına mutlaka göndermemelerini önermekteyim.